Tonguç Kampüs'ten herkese merhaba arkadaşlar. Fonksiyon uygulamaları videosuyla birlikteyiz. Hemen takvimimizi önümüze alalım. Bundan önce ne işlemiştik bakıyoruz. bir Mart'ta bileşke fonksiyonu, sonra beş Mart'ta ters fonksiyonu işlemiştik. Fonksiyon uygulamalarını bugün yapacağız. Ardından da fonksiyonlarda öteleme e, konumuz var. Sonra da hafta sonu tabii ki haftanın soru çözümleriyle yine birlikte olacağız. E, o zaman hiç vakit kaybetmeyelim, başlayalım. Ama başlamadan önce tabii ki önemli olan ne demiştik? Soru konuları e, izlemek, videoları izlemek güzel tabii ki konu anlamak açısından. Ama ardından pekiştirmek için sorularımızı çözmemiz gerekiyor. Sorularımızı da ne yapıyoruz? E, buradaki sorulara benzer nitelikte aynı orantıda giden kitabımız var. Sıfırdan A Y T soru bankamız. Buradan da sorularımızı çözdüğümüz zaman konunun temel kısımda kısım olarak hani bir sorunumuz kalmayacağını düşünüyorum. Oradaki sorunlarımızı halledeceğimizi düşünüyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Tek ve çift fonksiyonlarla başlayacağız. Tek ve çift fonksiyonlara zaten daha önceki videolarımızda bir değinmiştik. Şimdi e, birazcık bakalım. F eksi x eşittir fx olan bu şekilde olan fonksiyonlara biz ne diyorduk? Çift fonksiyon denir diyebiliriz. Hatta şöyle bahsetmiştik bununla alakalı da. F eksi x eşittir fx oldu. Yani ne yaptı? Bu eksiği, içerideki eksiği yuttu. O zaman biz buna çift diyorduk. Ama f eksi x eksi fx'e eşit oluyorsa, yani bu içerisindeki eksiği dışarı atıyorsa, hani burada yutuyor burada kusuyor da diyebiliriz. Bu fonksiyonlara da tek fonksiyonlar denir diyebiliriz. Sorularımızı çözelim. Önce bir sorumuzdan sonra daha iyi pekişmiş olacak zaten. üç tane fonksiyon vermiş bize. Bunlardan hangileri tek, hangileri çift fonksiyondur? Şimdi istersek biz x yerine eksi x yazıp bakarız. Ee, o zaman da şöyle oluyor. Ee, eksi x yazdığım zaman x yerine fonksiyon yine aynı mı? Aynıysa biz buna çift fonksiyon diyoruz. Eksi x yazdığımızda fonksiyon değişiyorsa buna da tek fonksiyon diyoruz. Ama e, bize fonksiyonu verdiği zaman bunu denemeden de şöyle bulabiliyoruz. Eğer e, fonksiyonda üstlerimizin tamamı çiftse ya da üstlerim, e, üstlerimizin tamamı aslında çiftse biz buna çift fonksiyon, üstlerimizin tamamı tekse biz buna tek fonksiyon diyebiliriz. E, burada şunu kullanmamız nerede mantıklı oluyor? Az önceki söylediğimiz formülü eksi x koy yerine. Yani mesela mutlak değerli fonksiyon ya da daha farklı fonksiyonlar, yani karar veremediğimiz zaman e, ne olacak? O zaman da x yerine eksi x koyacağız ve o zaman kararımızı verebileceğiz. Bakalım birinci öncü ne demiş? X kare artı üç. Üst çift. Burada üç var ama sabit sayı. Burada ne yapacaktık? Burada da aslında X üzeri sıfır var demek. X üzeri sıfır, yani bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir demek olduğu için çarpı birden yine buraya x üzeri sıfır koyabiliriz. Bütün e, x değerlerinin bilinmeyenlerin üssü çift olduğu için buna biz çift fonksiyon diyebiliriz. İkinciye baktığım zaman fx eşittir x küp artı x. E, burada üst üç, burada üst bir. İkisine tek olduğu için ben buna tek fonksiyon derim. Üçüncü fonksiyona bakıyorum. Fx eşittir x üzeri dört artı x küp artı iki x artı bir. Burada bakıyorum burası çift, burası tek. Burası tek. Burada da x üzeri sıfır var, çift. Burada hem çift var hem tek var. Ne yapacağım? O zaman buna ne çift ne de tek fonksiyondur deriz. Yani bu ne çifttir ne de tektir. İkisini de söyleyemeyiz diyebiliriz. Bize hangisini soruyordu? Hangileri tek, hangileri çifttir? bir çift, iki tek diyebiliriz. üç de zaten ne çift ne tek. Sorumuza geçelim. Bize bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon tek fonksiyon olduğuna göre f üç değerini bulalım diyor. Şimdi f üç değerini bulmak için ne yapmamız gerekiyordu? üçü yerine yazacaktık. Ama şöyle bir ayrıntı var. Tek fonksiyon diyor ve burada a'lar var. A bir sabit sayı çünkü. X'e bağlı bu fonksiyon. Fx dediği için. Ee, tek fonksiyonsa ben şunu hatırlıyorum. Çift bir değer olmayacak. Yani üstü çift olan x'li bir değerim olmayacak. O zaman şuranın sıfır olması gerekiyor. Burayı sıfır yapmak için de katsayıyı sıfırlarım. Yani iki a eşittir sıfır derim. A eşittir sıfır olur. Burayı sıfırladığım zaman fx fonksiyonunu tekrar oluştururum. Eşittir. Ne yapacağım? üç x küp artı x. A yerine sıfır yazdım. E, üçü yerine koyarım artık. f üç eşittir üç çarpı üçün küpü artı üçten ne yapacak? yirmi yedi çarpı üç seksen bir, üç daha seksen dört yapacak f üçün değeri diyebiliriz ve bir sonraki konumuza, konu başlığımıza geçeriz. Fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar. Hemen baktığımız zaman fx fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar. X ekseni burasıydı, bu doğruydu. Kestiği noktalar A, yani y'si de burada sıfır. A virgül sıfır noktası. Sonra bakıyorum B'de kesmiş. B virgül sıfır noktası ve C'de kesmiş. C virgül sıfır noktası. Bu noktalara fonksiyonun, hemen yazalım, fonksiyonun sıfırları denir. Çünkü y'si sıfır hepsinde bir x değeri var. O yüzden biz bunlara fonksiyonun sıfırları denir diyebiliriz. Fx fonksiyonun y eksenini kestiği noktalara baktığımız zaman y ekseni sadece bir noktada kesiyor. O da sıfır virgül D noktası diyebiliriz ve sorumuza geçeriz. Sorumuz diyor ki yukarıda verilen fx fonksiyonunun grafiğine göre bu fonksiyonun sıfırlarının toplamını bulalım. Sıfırlar neydi? X eksenini kestiği noktalardı. Hemen bakıyorum. birde kesmiş, üçte kesmiş ve altıda kesmiş. Bazen şöyle şaşırtmacalar oluyor işte burada beşe dört noktasını da vermiş. İşte ikiye eksi bir noktasını da vermiş. Buraları da alıyor öğrenciler. Burayı almamamız gerekiyor çünkü bize kestiği noktalar asıl sıfır noktalar olduğu için kestiği noktaları bulmamız gerekiyor. Aman ha burada şaşırmayalım. Buralarda şaşırtıyorlar bu soru tarzlarında. Hemen bakalım bir artı üç artı altıdan toplam on yapacak ve bir sonraki sorumuza geçebileceğiz. Yandaki grafik y eşittir fx fonksiyonuna aittir. Buna göre y eşittir fx ile ilgili x eksenini iki farklı noktada keser, y eksenini sıfır virgül iki noktasında keser, beş virgül üç noktasından geçer ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi x eksenine bakıyorum, bir ve dört noktasında kesmiş. Evet, iki farklı noktada kesti. Y eksenini sıfır virgül iki noktasında keser demiş. Evet, sıfır virgül iki noktasında kesmiş. beş virgül üç noktasından geçiyormuş. X'i beş, y'si üç olan nokta buradan geçiyor. Evet, bu da doğru. O zaman biz bu ifadelerin üçünün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklara bakacağız. Şimdi pozitif, nerede pozitif fonksiyonumuz, nerede negatif, bunu görmemiz gerekiyor. Bununla ilgili öncüllü sorularımız özellikle çok fazla oluyor. Okuyalım. Her x değeri için fx sıfırdan büyük oluyorsa fonksiyon pozitif değerlidir denir. Fonksiyon pozitif değerlidir. Yazalım. Değerlidir. Şimdi aslında bu ne demek? Fx yani aslında y, fx y'ydi değil mi? Y'nin sıfırdan büyük olması. O zaman x eksenin üst kısmından bize bahsediyor. X eksenin üst kısmında nerede kalıyor? Bu fonksiyon böyle sonsuza giden iki uçta fonksiyon. O zaman ne olacak? Eksi sonsuzdan a'ya kadar olan e, kısmı bu fonksiyonun ne olmuş olacak? Pozitif değerli olacak. Şuraya şunu yazalım. X ekseninin üst kısmı. E ne olacak burası da? Eksi sonsuzdan a'ya ve bakıyoruz başka pozitif. B ile C arası da x eksenin üstünde kaldığı için ve B C arası değil mi? Böyle diyeceğiz. Sonra ne demiş? Her x değeri için fx küçüktür sıfır oluyorsa fx'in sıfırdan küçük olduğu yerlere bakıyoruz. Yani y'nin sıfırdan küçük olduğu yerler, o da x ekseninin alt kısmı diyebiliriz bunun içinde. X ekseninin alt kısmında neresi? A B arası, A virgül B ve C'den sonsuza kadar. C'den sonsuza kadar. Burası da x ekseninin altına. Şurayı kapatıyorum hemen ben. Bakıyorum kapattığım zaman neresi kalıyor? Şu alt taraf kalıyor. Burası e, fx'in sıfırdan küçük olduğu, yani fonksiyonun, yazalım onu da, negatif değerli olduğu kısım. Negatif değerlidir.
Diyebiliriz. E, altı kapattığım zaman da üst kısım ne oluyor? Fonksiyonun pozitif değerli olduğu, yani fx'in sıfırdan büyük olduğu kısım diyebiliriz. O zaman sorularımıza bakalım nasıl geliyormuş bu sorular. Yandaki grafiği verilen fx fonksiyonunun pozitif olduğu aralıktaki x tam sayılarının toplamı kaçtır? Pozitif olduğu aralığa baktığımız zaman hemen ne olacak? Eksi iki ile beş arasındaki kısım buralarda böyle uzaması gerekecek. Ee, baktığımızda ne olacak? Eksi iki beş arasında ne var? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bunları toplamam gerekecek. Toplayalım. Eksi bir artı sıfır artı bir artı iki artı üç artı dört. Topladığım zaman şunlar sıfırlar, iki, üç, beş, dört daha dokuz yapacak doğru cevabım diyebilirim ve bir sonraki soruma geçerim. Asıl aslında böyle öncüllü şekilde geliyor sorularımız. Yukarıdaki grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonuyla ilgili. F eksi bir çarpı f altı sıfırdan büyüktür. Şimdi f eksi bire bakıyorum. Şurada bir yerde olacak f eksi bir. F eksi birin olduğu yer ne oldu? Ee, fonksiyonun yukarı x eksenin üstünde kaldı. O zaman burası pozitif değerli. Yani artı. Çarpı f altıya bakıyorum. F altı da şurada bir yerde olsa gerek sekiz ile dört arasında. O da pozitif değerli. Ne yapacak bu çarpım? Pozitif olacak. Yani sıfırdan büyük olmuş olacak diyebiliriz. Bu doğru. Sonra bakıyorum f eksi üç çarpı f bir. F eksi üçe baktığımda sıfıra denk geliyor. F bire baktığım zaman f bir pozitif. Burası pozitif, burası sıfır. Hatta şöyle yazalım. sıfır çarpı pozitif sıfır olacak. Yani sıfırla her sayının çarpımı sıfır olduğu için bu da doğru. F üç çarpı F beşe bakıyorum. F üç baktığımız zaman x'in üç olduğu yer. Tam şuranın ortası olacak. Negatif oluyor yani e, x eksenin altına denk geliyor. Buraya eksi koyduk. F beşe baktığımız zaman o da şurada bir yerde olsa gerek. O da pozitif olacak. E, x eksenin üst kısmına denk geliyor. Oradaki fonksiyonun değeri. O zaman eksi ile artının çarpımı da negatif olacağı için sıfırdan küçüktür. Doğru e, diyebiliriz. O zaman hangileri doğrudur dediğinde hem bir hem iki hem de üç, yani hepsi doğrudur diyebiliriz. Artan ve azalan fonksiyonlara geçeriz. Artan ve azalan fonksiyonlara grafikte şöyle e, inceliyoruz. Aslında aşağıya doğru iniyorsa fonksiyonun grafiği baktığım zaman, çünkü soldan sağa doğru bakıyoruz. Burada aşağı doğru inmiş. O zaman burası azalandır diyor. Sonra bakıyoruz yukarı çıkmış mesela burada. Burada fonksiyonumuz artıyor diyoruz. Sonra bakıyoruz mesela burada tekrar aşağıya doğru iniyor diyebiliriz. Şimdi e, ne dedik? A ile B arasında o zaman fonksiyonumuz azalmış. B ile D arasında artmış. D ile E arasında da tekrar azaldığından bahsedebiliriz. O zaman yazalım. Fonksiyon artan olduğu aralık, artan olduğu B D aralığı, azalan olduğu aralıkta A B aralığı ile D E aralığı.
Fonksiyonun maksimum değerine bakacak olursak o da ne oluyor? Fonksiyonun maksimum değeri, yani fx'in maksimum olduğu yer ne olacak aslında? Fx y'ydi. Şimdi düşünüyorum. O zaman y ekseninde en yukarıda olduğu yere bakmam lazım. Hemen bakıyorum burada en fazla F A'da. Maksimum olduğu değer F A. Ee, sonra baktığım zaman minimum olduğu yerde en küçük olduğu yer olması lazım fx'in. Ona da baktığımız zaman burası E'de. O zaman F E. Bu da minimum olduğu yer diyebiliriz fx grafiğimizin, fonksiyon grafiğimizin. O zaman ne yapalım? Bir soru çözelim. Sorularımıza nasıl geliyor görelim. Yanda fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerinin toplamını bulalım. Şimdi burada da şöyle hatalar yapılabiliyor. Mesela sekizden beşe gitmiş ve beş en yüksekte ama e, öğrenciler şöyle düşünüyor. Buradan başladı, burada bitti. O zaman burası en yükseklik, burası en düşüktür. Ya da burası maksimum, burası minimum değeridir diye düşünebiliyor. Ama hayır, fonksiyon nerede en fazla ona bakıyoruz. En yüksek yeri burası, en alçak yeri de burası. O zaman en büyük değeri beş, en küçük değeri de eksi ikidir deriz. Bunların toplamını soruyor. beş eksi ikiden cevabımız üçtür diyebiliriz. Ortalama değişim hızında sıra. Ortalama değişim hızında ne oluyor? Ee, biz ne yapıyoruz? Formülü var bunun. Ee, delta x bölü delta y eşittir F B eksi F A, yani fonksiyondaki hangi aralıkta bahsediyorsa o aralıktaki en büyük değeri ve en küçük değerini alıyorsunuz fx değerlerinin. Sonra da bölü x değerlerinin e, o aralıktaki en büyük ve en küçüğünü aldığınız zaman ortalama değişim hızını bu, bu oranla bulmuş oluyoruz diyebiliriz. O zaman sorularımıza bakalım. Bununla ilgili nasıl gelmiş? F R'den R'ye tanımlı. Fx eşittir üç x artı altı fonksiyonu iki virgül dört aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır demiş. O zaman ne yapacağız? Biz burada e, en büyük değerleri yerine koyacağız. Önce F, hatta şöyle yazalım. Delta Y bölü delta X eşittir F dört eksi F iki bölü dört eksi ikiden bulacağız. F dört kaç yerine yazdığımızda F dördü dört kere üç on iki, altı daha on sekiz. F iki yazdığımızda altı, altı daha on iki, eksi on iki bölü ikiden on iki, on sekiz eksi on iki altı, altı bölü ikiden cevabımız üç çıkmış olacak. Ödüllü sorumuzda sıra. Ödüllü sorumuz aslında e, çok benzeri kitabımıza, sıfırdan A Y T matematik kitabımıza olan bir soruydu. Ödüllü soruyu çözüp cevapları yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.